Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğ. Abla kırdın çatalı bıçağı tana ya. Tana, tana, tanak ne ya? İşte sis tabancası. Bugün sis tabancasıyla neler yapacağımı gösterdim zaten. Deney de bitti, hadi görüşürüz. Bu hafta animasyon videosunda plastik bardaklardan bahsetmiştim. İşte o plastik bardakları bugün devirmeyi başardım. Peki nasıl yaptım bunu? Neden yaptım? Niçin yaptım? üç, iki, bir, ateş! Ha! Ha ha! Lanet olası kağıt bardaklar. Evet, gördüğünüz gibi geri dönüştürülemeyen kağıt bardakları indirdim dostum. Lanet olsun. Sana kaç kere söyledim benim karşıma çıkma diye, ha? Seni lanet olası. Evet, karşınızda karşınızda B S F beş yüz, yani Basfi sis tabancası. beş yüz ne alaka onu hiç bilmiyorum ama B S F beş yüz diye isim geldi. İşte gördüğünüz gibi bir sis tabancası yaptım ve geri dönüştürülemeyen kağıt bardakları yıktım. Peki bunların hepsini nasıl yaptım? Bu bardaklar nasıl yıkıldı? Şimdi gelin biraz ondan bahsedelim. Ama önce malzemeler. Kova, çöp poşeti, lastik, duman makinesi, kağıt bardak. Görmüş olduğunuz bir çöp kovası arkadaşlar. Ne yaptım? Çöp kovasının altını halka şeklinde deldim. Sonra üzerine bir çöp poşeti yerleştirdim kapağına ve şu gördüğünüz lastik bantla da sabitledim. Bunun yanında bir de gaz makinem var. O da şu. Buradan gaz basıyorum içine. Gaz dediğimde su buharı, yani öyle çok kimyasal bir gaz falan değil. Sinemalarda falan da kullanılan o özel efektler, buharlar vesaire. O makine arkadaşlar. Sis tabancamı oluşturmuş oldum. Peki sis tabancam nasıl oldu da bu kağıt bardakları yıktı? Sonuçta bir buhar. Sis tabancamın tetiği aslında bu görmüş olduğunuz çöp poşeti. Ben bu çöp poşetine bu şekilde yaptığımda içerideki gaz mekanik dalgalar sayesinde bu delikten dışarı çıkıyor. Ben buraya vurduğumda temelde içerideki gaza bir kinetik enerji kazandırmış oluyorum. E bu kinetik enerji nereden çıkacak? Bu enerjinin fazlasının atılması lazım. O da buraya açtığım delikten çıkıyor.
Şimdi neden bu duman halka halinde çıktı? Gelin biraz ondan bahsedelim. Ne oldu? Ben bu gergin poşete vurduğumda içeride bir kinetik enerji yarattım. E bu enerji nereden çıkacak dışarıya? İşte bu delikten çıkacak. Ben bu enerjiyi yarattığımda, şu an içeride az gaz kaldığı için çok halka çıkmıyor ama az evvel ne kadar halkalar çıktı gördünüz. Bu enerjiyi yarattığımda içerideki gaz tam çıkarken o çeperlere takılıyor. Yani halkanın kenarlarına takılıyor ve hızı yavaşlıyor moleküllerin. Ortadan geçen moleküllerse çok daha hızlı hareket ediyor. Bu yüzden de o halka oluşuyor. Temelde bunun sebebi de aslında dalga. Yani mekanik dalga hareketi. Biz mekanik dalgayı nerede görüyoruz başka? Mesela denizde. Denize de şöyle veya suya elinizi şu şekilde hareket verdiğiniz zaman bir dalga yayılır. Ses de aynı şekilde dalgalar halinde yayılıyor biliyorsunuz. Bunun yanında bir de elektromanyetik dalgalar var ki onları gözümüzle göremiyoruz. Çünkü onların aslında yayılmaları için bir ortama ihtiyaçları yok temelde. Ama mekanik dalgaların var. Su, hava, katı gibi. Elektromanyetik dalgalar yüklü parçacıklar tarafından elektrik ve manyetik alanların periyodik titreşimlerinden oluşuyor. Hatırlarsanız Tesla bobininde elektromanyetik dalgalara biraz değinmiştik arkadaşlar. Elektromanyetik dalgaya örnek. Elektromanyetik dalga. Mor ötesi ışın, gama ışınları, kızıl ötesi, efendime söyleyeyim başka ultraviyole. Bunlar hep elektromanyetik dalga ve dalga boyları bunların değişik olabiliyor. Size çok ilginç bir şey daha söyleyeyim mi? Gelin söyleyeyim. Bak bu az evvel kurduğum sis tabancası sistemi aslında günlük hayatta çok kullandığımız bir sistemle aynı mantıkta çalışıyor. Nedir o? Pompa. Evet, pompalar da aynı mantıkta, yani hava alıp hava verme şeklinde çalışan mekanizmalar arkadaşlar. Endüstride de kullanılıyor. Özellikle katı toz maddelerin boru hatlar üzerinde geçirilmesinde yine bu basınç sistemi kullanılıyor. Siloların boşaltılmasında, temizlenmesinde yine aynı şekilde bu pompa sistemi, basınç sistemi kullanılıyor. Görüyorsunuz yine basıncın hayatımızdaki etkisini görmüş oluyoruz burada. Mesela boruların tıkanması. Bir anda borular tıkandı. Ne yapacağız? Mesela cam kırıklarıyla tıkanmış bir boru düşünün. Onu kimyasalla açmak çok zor. Yani camı eritecek bir kimyasal bulacaksın, oraya dökeceksin falan. Ama mesela basınç vererek bir pompa sistemiyle o camları kırıp o tıkalı boruyu yine aynı şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Eğer deneyi izlediyseniz bu soruya da rahatlıkla cevap verebileceğinizi düşünüyorum. Deneyde havanın hızla çıkıp kağıt bardakları devirmesini sağlayan güç hangisidir? A. Basınç, B. Kimyasal reaksiyon. Basıncın hayatımız üzerinde nasıl bir etkisi var? Endüstride nasıl kullanılıyor? Biraz bunlara değinmek istedik. Haftaya yepyeni bilgilerle görüşmek üzere.
You never guess the places that I've been.
Hoşça kalın.
You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in.
Necat abi!
Akşama misafir... Duymuyor ki. Akşama misafirliğe gel.
Never gonna let the day begin.
Bak bu misafir iki kere yapınca misafirlik dedik abi ama.
Dream, yeah, but only in that dream that I live in.
Bak misafir, misafirlik. Anlamıyor ki ya adam. Desene ya, gelme desene. Hep aynı muhabbet, anlamıyorum bilmem ne.
This bed my home.
Sen demedin mi dumanla haberleşiriz diye? Sen demedin mi? Bırak abi ya.
Give me my dreams.